Merhaba. Mobil'in hazırladığı usta eğitimlerine hoş geldiniz. Periyodik bakım. Bir aracın arızalanmadan uzun yıllar sorunsuz şekilde kullanılabilmesi için araç üreticileri araçların belirli aralıklarla parçalarının kontrol edilmesini ya da değiştirilmesini ister. Buna periyodik bakım denir. Periyodik bakım aralıkları araç üreticileri tarafından yıl ya da kilometre olarak hangisi önce dolarsa yol, yük ve iklim şartlarına göre belirlenir. Söz gelimi motor yağ yağ filtresi bir yıl ya da yirmi bin kilometrede değiştirilmesi gereken bir araçta eğer yıl sonunda araç on iki bin kilometre yaptıysa bu aracın yağ ve yağ filtresi bir yılı dolduğu için mutlaka değiştirilmelidir. Aracın periyodik bakım için servise götürülme sorumluluğu sürücüye aittir ya da araç sahibine aittir. Aksi takdirde garantiyle ilgili problemler ortaya çıkacaktır. Sürücüler aracın hangi kilometrede ya da ne kadar süre sonra servise götürmesi gerektiğini bilemeyebilir. Bunun için araç üreticileri yeni nesil araçların hemen hemen tamamında servis hatırlatıcı programlar koymuştur. Dolayısıyla sürücü gösterge panelinde açık anahtar işareti ya da servise gidiniz ibaresi gördüğünde aracını en yakın yetkili servise götürmekle sorumludur. Serviste bakımı yapılan aracın gösterge panelindeki açık anahtar işareti ya da servise gidiniz işaretinin söndürülmesi ve bir sonraki periyodik bakım aralığının araca ayarlanması gerekir. Bunun için araca diagnostik cihaz bağlanır ve diagnostik cihazla hem bu işaretler söndürülür hem de bir sonraki periyodik bakım zamanı, kilometresi ayarlanır. Bazı araçlarda diagnostik cihaz bağlamadan da bakım aralığı bir sonraki bakım aralığına ayarlanabilmektedir. Bunun için araçların atölye el kitabında verilen talimatları uygulamanız gerekir.